Rüçhan, o zaman biz de helalleşelim. Biz maalesef çok mutlu günler yaşamadık. Ama ben senden razıyım Rüçhan. Yaşattığım tüm hayal kırıklıkları için özür dilerim.
Derin yaralar iyileşmiyor Özer. Ama öldürmüyor da. İzi dokunurken bıraktığı sızı kendini unutturmamak için belki de. Acısıyla barışmayıp ona sarılmayan insanın sevinci de sahte olurmuş. Ben aşk diye yıllarca mutsuzluğa sarılıp sarmalamışım. Belki de bu yüzden sen hastaneden çıktığında yaşadığım sevinç gerçekti.
Büyük aile albümünü ben aldım. Ama olmaz dersen bırakabilirim.
Hangisi seni mutlu edecek? Kendini nerede özgür ve huzurlu hissedeceksin? Yanında götürdüğün aile albümünde mi yoksa yalnızlığında mı?
Kadına bak ya. Aklı sıra yalanla dolanla babamı kendine bağlayacak. Ne belaymış ya.
Ben önceden babana çok kızıyordum ama kadının foyası ortaya çıkınca üzülmeye de başladım. Baksana bana düşman ettiği yetmezmiş gibi bir de babanın duygularını sömürmeye kalkmış. Baban sözleşmeyi bana verirken ne dedi biliyor musun? Sana çok güvenmeye başlamıştım. Büyük hayal kırıklığı yaşadığım için o hisseleri aldım senden. Sana büyük haksızlık yaptım dedi. Yani bana güvenmeye başlamış. Hissettiğim doğruydu oğlum. Biz iyi olacaktık babanla. Ya, o yüzden şimdiki halini görünce daha çok canım yanıyor.
O kadının tuzağına düşmeyecekti. Ders olsun ona. Önce ailesine inanmayı, güvenmeyi öğrensin. Bırak canı yanarsa da yansın. Kıymetini anlar bu saatten sonra.
Sevilay defteri kapansa bile ben babamla bir gelecek görmüyorum oğlum. Baksana her şeyden vazgeçmiş gibi. Oğlum, biz babanla kopsak bile sen onu bırakma. Kendini yalnız hissetmesine izin verme.
Cunda'daki eve geçeceğim.
Annemle konuştum, anlattı bir şeyler. Kötü olmuş. He. Senin adına üzülmeli miyim bilemedim.
Üzülmeni beklemiyorum. Bunları yaşamam gerekiyormuş Somer. Yaşadım.
Ben senin gibi yaşadım deyip kolayca geçemiyorum üstünden.
Ne bekliyorsun? Yani sürekli kendimi paralayıp, kendime acıyıp devam edersem ne geçecek elime? Hata yaptım. Sürekli bunu kendime söyleyip işkenceye devam mı edeyim Somer?
Ben onu kastetmemiştim. Çok kolay vazgeçiyorsun. Gerçi geçmişte de hep böyleydi. Suçluluk, derin bir sessizlik ve kopuş. Biz bunu çok yaşadık.
Artık yaşamayacaksınız. Annenle konuştum. Hisselerini tamamını alacak. Benimle ilgili huzursuzluklarınız da bitecek.
Ben de bu evlat acısı, sen de bu kuyruk acısı olduktan sonra gerisi sistemli bir elveda diyorsun yani.
Sitem değil Somer. Hiç kimseye kırgın ya da kızgın değilim.
Sevilay,
Ona sadece acıyorum. Kendini bu duruma düşürdüğü için. Başka hiçbir şey hissetmiyorum.
annem seni çok seviyor.
O hayalinde yaşattığı, iyi hissedeceği, mutlu olacağına inandığı Özer'i seviyor.
Yanılıyorsun. Annem mutluluğun hayalini bile kuramadığı, sevgisini sürekli hak etmeye çalıştı. Yıllarca sabırla yolunu gözlediği, gözyaşı döktüğü Özer'i seviyor. Zaten başka türlüsüyle hiç tanışmadı ki.